Efendim işte bir yandan biz depremin ardından e, uğraşıyoruz. Evet, e, imar etmeye, tekrar yerine koymaya çalışıyoruz bazı şeyleri ama E-Devlet'e de dikkat çekmek istiyoruz. Oraya da dikkat etmek gerekiyor. Bakın bir örnek geliyor. Hatay'da ailesinin yanına giden eşiyle yirmi iki aylık kız bebeğini depremde kaybeden Furkan Uçar deprem anında Antalya'da olmasına rağmen ölü olarak kayıtlara geçirilmiş. E, E-Devlet'ine giremeyen Uçar çağrı merkezini aradığında ise vefat dolayısıyla aktivasyonunuz sonlandırılmıştır yanıtını almış. İzleyelim.
Düne kadar hayattaydım fakat şu an vefat etmiş görünüyorum.
Eşini ve yirmi iki aylık kızını depremde kaybetti. Furkan Uçar deprem anında Antalya'daydı ama o da kayıtlara ölü olarak geçti.
Ben bu süreçte acımı yaşayamayıp şu an kendi yaşadığımı ispat etmeye çalışıyorum.
Restoran sahibi Furkan Uçar, eşi Havva ve yirmi iki aylık kızları Asyalina Antalya'da yaşıyordu. Geçtiğimiz aylarda eşi küçük kızıyla birlikte memleketi Hatay'a gitti. Furkan ise Antalya'da işlerinin başındaydı.
Ben depremde Antalya'daydım, ailem oradaydı.
Havva, altı Şubat sabahı Antalya'ya dönmek için hazırlıklarını tamamladı. Ama yola çıkmasına saatler kala ailesiyle birlikte deprem felaketine yakalandı. İlk sarsıntıda Havva Uçar ile kızı Asyalina'nın bulunduğu Gül Apartmanı da yıkıldı. Eşi, kızı dahil altı akrabası enkaz altında kalarak hayatını kaybetti.
Çok şükür hayatıma çok güzel dokunuşlarda bulundular. Beni bir yola soktu hanımım. Allah onlardan razı olsun ki düzelttiler beni. Rabbim görevlerini sonlandırdı, emanetlerini aldı.
Çocukluk aşkı olan eşiyle iş yerine ismini verdiği kızını toprağa veren acılı baba hatıralarını üzerinde taşıyor.
Eşimin yüzüğü boynumda, kızımın bilekliği kolumda. Ben acımı yaşayamayıp şu an kendim ölmediğimi ispatlamaya çalışıyorum.
Ancak eşinin ve kızının acısını bile yaşayamadan hayatı kabusa döndü. Çünkü o da kayıtlarda ölü olarak görünüyordu.
Şifrem aynı olmasına rağmen E-Devlet'e giriş yapamıyorum. T C kimlik no hatalı veya şifre hatalı bilgisi alıyorum.
Şu an aktif bir kullanıcı gibi görünmüyorsunuz. E, durum vefat yazıyor.
Dul olarak gözüküyordum. Altı üst soya baktığım zaman kızımın vefat ettiğini görüyordum. Tüm kurumlarca ben şu an vefat etmiş görünüyorum.
Furkan Uçar bu karışıklığın bir an önce düzeltilmesini istiyor.
Yola çıkamıyorum şu an. Çünkü bugün beni polis çevirse ölü bir adamın kimliği var üstümde. Yağmacı muamelesi göreceğim. Yaşarken öldürdü beni. Bu durumun bir an önce çözülmesini istiyorum.